Efendim merhabalar. Sizlerden gelen soruları yanıtlamaya devam ediyorum. Bu konsoloslukların terör gerekçesiyle kapılarını kapatması, hatta bazı yabancı liselerin eğitime ara vermesi aslında çok önemli, çok ciddi bir hadise. Bununla alakalı çok fazla soru geldi. Bu ne anlama geliyor? Bir kere bu adamlar provokasyon yapmıyorlar. Yani hiçbir büyükelçilik ve konsolosluk hadi Türkiye'de provokasyon yapalım, buranın değerini düşürelim hamlesi yapmaz. Bu diplomatik ilişkilere zarar verir. İçişleri Bakanı bunun üstünü örtebilmek için bence demagoji yaptı. Yani suçu onlara yıktı. Ortada hiçbir şey yok. Böyle değil. Zira Türkiye'yi açıkça tehdit eden videolar yayınlandı. Kim tarafından? Erdoğan'ın Suriye'de kol kola girdiği ve oradaki Kürtlerle çarpışırken, Esad rejimiyle çarpışırken kullandığı ama şimdi yollarını ayırmak zorunda kaldığı gruplar var. Biliyorsunuz Erdoğan Esad'la seçim öncesi tokalaşabilmek aşkıyla yanıyor. O kare fotoğrafı bir alabilsem diyor. Kitlelere şunu söyleyeceğim. Bakın Suriyelileri gönderecek biri varsa o da benim. Bakın bu hamleyi de yaptım. Her hamleyi yapıyorum işte. Yani dün katil Esad, bugün kardeşim Esad. Dün katil Selman, bugün dostum Selman. Hepsini yapıyorum. Kazanmak için ne oynanması gerekiyorsa, değer yok, ölçü yok, bir genel ahlaki veriler üstüne oturmuş bir strateji yok. Bu aşk ile yandığı için oradaki gruplarla bazı toplantılar yaptı. İşte MİT, bazı güvenlik aktörleri onlara bu durumu izah etmeye çalıştılar. Birçoğunu da ikna ettiler. Ama içlerinden ikna olmayan gruplar yüzlerine maske geçirip Türkiye'de terör eylemleri yapacaklarını ve açık hedeflerini sıraladılar. Bunlar olmamış gibi Soylu çıkıyor, işte hamaset yapıyor. Yok Amerika'ya kafa tutarım, yok Amerikan Büyükelçisi şöyle Türkiye'yi karıştırıyor. Bunlar olmamış gibi davranıyorlar. Ama şu okuma da yanlış. Hani Erdoğan ve çevresindekiler bunları organize ediyor. Konsoloslar da onu deşifre etti. Böyle de bakmamak lazım. Böyle de değil. Ama kendi dış politikalarındaki dönemeçlerden dolayı fatura onlara kesileceği için bu konuların da konuşulmasını istemiyorlar. Tıpkı işte Rus Büyükelçinin kurşunlanması gibi. Suriye'deki bir grup onu üstlenmişti. Daha sonra hemen onlara geri adım attırttılar. Yayınladıkları bildiriyi geri çektirttiler ve yollarına o şekilde devam ettiler. Neden? Çünkü oradan gelen terör direkt onların kankası, işbirlikçisi, dostu, birlikte her şeyi koordine ettikleri için AKP'nin dış politikasına yazılıyor.
Bunlar kullanılarak işte seçimler geciktirilir, iptal edilir vesaire yapılır mı? Şu anda öyle bir zemin görmüyorum. Şu andaki zemin ve rüzgar Erdoğan'ın lehine esiyor. Böyle bir ortamda olmadığımızı düşünüyorum. Erdoğan'ın kafa yapısına nasıl bu kadar iyi hakim olabiliyorsunuz? Herhangi bir kulis bilgisi de almadığınızı söylüyorsunuz. Bu konudaki sezilerinize size yaşatılanlara mı borçlusunuz yoksa her siyaset bilimci buna muktedir mi? İlginç bir soru. Şöyle söyleyeyim, tabii ki yaşadıklarımın çok ciddi bir etkisi var. Zira bu kadar bu adamların haksızlıklarına, hukuksuzluklarına muhatap olunca onları yakından takip etmeye başlıyorsunuz. Ve siyaset bilimci olduğunuz için de onu bir literatür içinde bir okuma yapmaya çalışıyorsunuz. Birazcık da bu sokakta mesai yaptığımız için, oradaki aktörleri yakından zamanında tanıdığımız için daha avantajlı bir yerde olduğumuzu söyleyebiliriz yaptığımız okumalarda. Bir de okuma yapmaya çalışıyorum. Yönlendirme yapmaya çalışmıyorum. Bir grubun, bir partinin, bir oluşumun çıkarı için yorum yapmıyorum. Gerçekten fotoğrafı çekmeye çalışıyorum. Ve bence onun için bu kanalı Türkiye'nin dört bir yanında olan, Türkiye'deki siyasi yelpazenin çok farklı noktalarında olan insanlar aynı anda aynı özveri ve güvenle takip edebiliyorlar. Bunun nedeni şu: durduğumuz yer bir ideolojik çizgi değil, doğruları okuyup tespit edebilme. Yanıldığımız olabilir mi? Olabilir. İnsan yanılabilir. Siyaset bilimciler de yanılabilir. Öngörülerimiz boş çıkabilir. Ama manipülasyon yapmayız, yanıltmak istemeyiz. İşte bir netice almak için bulduğumuz verilere takla attırmaya çalışmayız. Bunu da izleyerek yakından görüyorsunuzdur zaten. Millet İttifakı için ümitli olmak istiyorum. Seçim güvenliği konusunda pek bir şey yaptıkları yok. Bakın o kadar önemli bir soru ki. Şimdi seçime 98 gün kaldı. 98 gün. Belki de 97 gün. Şimdi hala adaylık, içerik bilmem ne. Siz bu 90 gün içinde parti teşkilatlarınızı eğiteceksiniz. Bir yazılım kurgulayacaksınız. Verileri merkezde toplayıp değerlendirebileceğiniz. Anadolu Ajansı'na alternatif bir ajans oluşturmanız ya da anlaşmanız gerekiyor. Zira sonuçları Anadolu Ajansı'ndan alacaksanız, siz öne geçtiğinizde veri akışını durduracak bir ajansla çalışacaksanız hiç şu boğazı patlatmayalım. Hiç burada birbirimizi yormayalım. Gidin beyaz bayrak sallayın, seçimi kaybettik deyin, bu iş bitsin. 90 küsür gün kalmış. Biz hala aday nasıl açıklanacak, aday açıklama yöntemi belli aşamadığımız için, geçemediğimiz için Seçim güvenliği hususunda da çok somut şeyler yapamıyoruz. Bakın şu anda Erdoğan seçim akşamı neler yapacağını, o akşam hangi sandıkta nasıl oluşum içinde olacağını aylar öncesinden planladı. Sandıkların seçim merkezlerinin başında duracak olan hakimlerin kurayla belirleneceğini işte yasasını geçirdi. Seçim sistemini değiştirdi. Bakın o akşam şu olacak. Muhalif hakimlerin hepsine kuraya girmeyeceksiniz, rapor alacaksınız gibi çıkışlarda bulunacaklar ya da buna benzer hamlelerin gündeme geldiğini göreceğiz. Yani seçim merkezlerinin başında, yüksek seçim kurullarının başında tamamen parti tarafından atanmış, avukatlıktan gelmiş, çer çömez parti fanatiği olan şeyleri göreceksiniz. Yargı mensuplarını göreceksiniz. Onun için çok önemli bir soru. Bu Millet İttifakı'nın gündemi ne olursa olsun o gündeme bulaşmayan ve sadece seçim güvenliği hususunda çalışan, çalıştay yapan, parti teşkilatını buna göre organize eden, iletişimcisini, bilişimcisini, hukukçusunu organize eden bir ekip yoluna devam etmeli ve onlar gündelik tartışmalara hiç girmemeliler. Zira zaman tahmin ettiğimizden çok çok daha hızlı ilerliyor. Bir başka önemli soru da şunu diyor. Diyor ki hangi aday Millet İttifakı adına bu yarışa girer ve seçimde, İstanbul seçiminde yapılmaya çalışıldığı gibi hile yapılmaya çalışılırsa kitleler masa üstünde alınan sonuçlara daha kolay inanır. Yani diyor ki Kılıçdaroğlu aday olduğunda AKP seçimi çalarsa mı kitleler buna daha rahat inanır? Yoksa Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu aday olduğunda ve seçimi aldığında ama masa başı oyunlarla kaybettiğinde mi kitleler buna daha güçlü inanır? Ben bu soruyu aynen böyle çerçeveletip Millet İttifakı liderlerine sunuyorum. Bendeki yanıtı çok net ve belli. Maalesef ve maalesef. Bakın Millet İttifakı'ndaki aktörler çok uzun bir zaman beklediler. Hepsi Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istiyor. Hepsi Kılıçdaroğlu'nun arayı açıp ön plana geçip Cumhurbaşkanı adayı olmasından yana, çünkü hepsinin parti ve şahsi hesapları bu adaylıkla birlikte çok ciddi bir şekilde örtüşüyor. Ama şayet İstanbul seçiminde yapıldığı gibi aynı zarftan çıkan AKP'nin kazandığı oyları geçerli sayıp kaybettiklerini geçersiz sayan ve veri akışını durduran YSK ve Anadolu Ajansı ile birlikte yine hilelere başvuracaklarsa Kılıçdaroğlu'nu 9 kere yenmiştik, 10. kez yendik, neye şaşırıyorsunuz diye ukala ukala açıklama yapacaklar. Hepimizin alt üst olmuş sinirlerini daha da alt üst edecekler. Ve Benim beklediğim açıklama maalesef, o akşam bekleyeceğim açıklama maalesef bu. HDP aday çıkaracağız dedi. 13 Şubat'tan önce dedi bunu. Böyle olursa Millet İttifakı'nın adaylığında bir değişiklik olur mu? HDP aday çıkarmayacak. Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa bir aday çıkarmayacağını düşünüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu aday olmazsa bir aday çıkartacağını düşünüyorum. Peki bunu niçin bu kadar erken açıkladılar? Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını, Mansur Yavaş'ın aday olmamasını istedikleri için. Bu dolaylı bir PR çalışması olduğu kanaatindeyim. Kılıçdaroğlu İmamoğlu'na getirilen siyasi yasağa çok da tepki vermedi. Kılıçdaroğlu ve Erdoğan kapalı kapılar ardında İmamoğlu'na siyaset yasağı getirmek için anlaşmış olabilirler mi? Bu insafsızlık olur böyle bir yorum. Yani Kılıçdaroğlu Erdoğan ile anlaşacak ve böyle bir yol haritası, yol temizliğine gidecek demek gerçekten insafsızlık olur. Ben şu kadarını söyleyebilirim. Kılıçdaroğlu aday olmayı çok istiyor. Çok fazla istiyor ve İmamoğlu'nu bir rakip olarak görüyordu. Ve bu siyasi yasağı çok da büyütmeyerek kendi adaylığının üstüne bir gölge olarak düşmesin diyerek es geçtiği kanaatindeyim. Ama hepsi bu kadar. Kılıçdaroğlu'na Erdoğan'la işbirliğini kesinlikle yakıştırmam. Sizlerin de olaya böyle bakmasını kesinlikle istemem. Bu ihtimal dışı bir şeydir. İhtimal, tüm ihtimallerin dışında bir şeydir. Evet, rakip olarak görüyordu kendisine. Çok fazla istiyor aday olmayı ve gerekli sert tepkiyi de göstermediği kanaatindeyim. Orada duruyorum. Yani ama bu bir işbirliği ürünü değildir. Seçim takvimi ilan edilene kadar adayın açıklanmaması stratejik açıdan Millet İttifakı'nın yararına mıdır? Yaz boyu size bunu söyledim. Evet, açıklamayın çok erken ama ben şunu zannediyordum. Bu süre içinde adayı nasıl belirleyeceklerinin yöntemini belirlerler ve kaş göz yarmadan en güçlü iki adaydan bir tanesine karar verip yollarına devam ederler kanaati vardı bende. Ama artık bu adayın açıklanmaması, adayın belirlenmemesi Kılıçdaroğlu'nu yıpratır hale geldi. Öncelikli tercihim Kılıçdaroğlu'nun aday olması değil. Bu işi başaramaz mı? Başarabilir. Kılıçdaroğlu o masayı çok güçlü bir şekilde temsil edemez mi? Edebilir. Tek bir çekincem var. Türkiye'deki seçmen gerçeği. Kılıçdaroğlu'nu hakir görecek, tepeden bakacak, güvenmeyecek, destek vermeyecek ve seçim kazanılamayacak endişesi dışında en ufak bir soru işaretim yok. Kılıçdaroğlu ile aramda bir güven sorunu da yok. Karşımızda da seçim kazanma makinesi olan, seçimlerde artık çuvallarla YSK üstünden oynamaya başlayan bir AKP ve saray var. Tüm bunlar bizi tedirgin ediyor. Ve şu çok kırıcı bir şey, biliyor musun? İşte Alevi olduğu için öyle diyorsunuz bilmem ne. Hayır, hiç kimse Türkiye'de bu Kimlikten dolayı oy vermeyecek küçük bir azınlık vardır. Ama beni özellikle sevindirir Alevi kimliğinde bir cumhurbaşkanımızın olması. Ben asıl en çok ona sevinirim. Türkiye tarihinde bir ilki başarmış oluruz. Tüm Alevileri çok güçlü bir şekilde Cumhuriyete bir kere daha motive etmiş ve inandırmış oluruz. Keşke öyle bir şey olsa. Sorun o değil. Sorun 9 kere seçim kaybetmiş olması, işte halk karşılığında partisinin oy oranlarını hala %25'lerin üstüne çıkartamamış olması, AKP ile arasında %10'a yakın fark olması, uzun bir liste, aynı şeyleri tekrarlayıp durmayayım. Ama tüm bunlara rağmen şunu da söylüyorum. Şayet en nihayetinde Kılıçdaroğlu'nun adaylığında anlaşacaksanız artık bunu bir an önce belirleyin ve açıklayın ki bari biz bu yıpratma sorularını sormaktan vazgeçelim ve seçimi Kılıçdaroğlu'yla nasıl kazanabiliriz üstüne kafa yormaya başlayalım. Şu anda açıklanmayan her aday Millet İttifakı'na, adayın açıklanmadığı her gün Millet İttifakı'ndan oy götürüyor, güven götürüyor ve o iç çekişmelerin dışa yansıması seçmeni ve taraftarlarını çok fazla üzüyor. Onun için artık öyle düşünmüyorum. Bir an önce adayın belirlenmesini, ondan önce adayın belirlenme sürecinin ve metodiğinin belirlenmesini rica ediyorum ve talep ediyorum. YouTube'un sizin kanala uyguladığı bir sansür olabilir mi? YouTube'a sadece sizin kanalınızı, Deutsche Welle'yi, işte buna benzer bir sürü soru geliyor. Birkaç muhalifi dinlemek için, izlemek için giriyorum ama normal şartlarda hep izlediklerimi bana öneren YouTube artık önermiyor. Ben şunu söyleyebilirim size. Aynı şey benim başıma da geliyor. Kendi kanalımı izleyebilmek için kendi adımı yazmam gerekiyor. Kendi kanalıma gidip son videomu görebilmem için. Bu YouTube'un algoritmasıyla mı alakalı? Biz mi teknik yanlış bir şeyler yapıyoruz? Çok fazla bilmiyorum. Erdoğan yaptığı mitingde kapı kapı gezip dolaşıp oy isteyeceksiniz diye bir açıklama yaptı. Anketler beklediğinden daha kötü geliyor olabilir mi? Hayır. Anketler beklediğinden iyi geliyor Erdoğan'ın ama 50+1'i bulamıyor. Erdoğan'ın çuvalladığı yer AKP'nin oy oranı değil artık bakın. 20 küsür senelik iktidarda olan bir parti hala %35'in üstünde. Eğri oturup doğru konuşalım. Bu korkunç ve ürpertici bir zafer. Korkunç ve ürpertici bir başarı. Tekrar %35 ve civarına çıkmış olması şu pahalılıkta, şu devletin tüm kurumlarıyla yerle bir edildiği, Türkiye'nin tüm uluslararası endekslerde kafa üstü çakıldığı bir ortamda bu oy oranını elinde tutuyor olması ürpertici bir şey. Oy oranlarından yana bir sıkıntısı yok. Dolaylı olarak oy oranlarıyla şöyle bir sıkıntısı var. 50+1'i bulamıyor.
Cumhurbaşkanı seçilemiyor. Hangi hesabı yaparsa yapsın oradan net bir zafer çıkartamıyor. Şahsının gidişatıyla alakalı bir endişesi var. Bir psikoloji sormuş bir tane izleyicimiz. Diyor ki işte Peker belli bir aşamadan sonra konuşmaya başladı. Babacan belli bir aşamadan sonra ayrılmaya başladı. Bu işin psikolojisi ne diyor? Yani insanlar gördüklerini niçin hemen söylemiyorlar, ayrılmıyorlar, isyan etmiyorlar? Neden kimse görevdeyken yürekli olup ağzını açmıyor diye bir soru var. Bunun birkaç tane etkeni var. Birincisi şöyle düşünüyorlar. Haklarını da yemeyin. Ya biz arkadaşlarla, dostlarla bir yapı kurduk. Biz bu ülkeyi bir yere getirdik. Dur bakalım bir sabredelim. Yani burada yanlışlar var ama belki onları düzeltebiliriz. Yani yapı içinde kritik getirerek, dört duvar arasında kritik getirerek belki bunları düzeltebiliriz diye bir tolere etme sürecine giriyorlar. Ondan sonra kısmen içeride sürekli eleştiri yaptıkları için dışlanma sürecine giriyorlar. Ondan sonra beklemedikleri ölçüde görevden alınma, oyunun dışına çıkartılma, sözlerinin dinlenmediği bir sürece giriyorlar ve ondan sonra da isyan süreci başlıyor. Bu kolay bir şey değil. Bunun sosyolojisini yaşamayan bilmez. Onun için ben bunları, yani bir çıkar örgütünü tabii ki burada kastetmiyorum ya da işte vur kırla para kazananları tabii ki kastetmiyorum ama burada net bir şey var. Bir sosyolojik bir süreç var. Bu süreci böyle anlamanız gerekiyor. Meral Akşener sizce Erdoğan'ın bir piyonu olabilir mi? İnsaf. Olamaz. Bu o kadar çok geliyor ki Meral Akşener, bakın kongre yaptırtılmadı bu kadına. Çıktı parti kurdu. Evi basıldı. Tehdit edildi. Sokaklarda linç edilmeye çalışıldı. Yapmayın. Bu isteseydi çoktan sarayın ona vermeyi taahhüt ettiklerini onla çarpıp hepsini alabilirdi. Hala alabilir. Böyle bir şey yok. Böyle şunu diyebilirsiniz. Meral Akşener partisine çok hakim değil. Partisinde çok fazla kakofoni var. İşte sürece hırpalatacak aktörler vesaire çıkıyor ama Meral Akşener'e ihanet zaviyesinden bakmanız beni gerçekten sinirlendiriyor. Şöyle bir soruyla bitirelim. Daha çok fazla soru var ama hepsini tamamlayamayacağım. Sizi ailemden birini sever gibi seviyorum. Siz de bizi seviyor musunuz? Enteresan bir soru. Ben sizlere şöyle bakıyorum. Hiç izleyici popülizmi yapmayı sevmiyorum. Hiç de izleyici popülizmi yapmadım. Ama sizlere şöyle bakıyorum. Sanki burası dert ortaklarının buluştuğu, ülkenin farklı yelpazelerinden gelen, siyasi yelpazelerinden gelen dertli insanların buluştuğu bir ağlama duvarı gibi bizim birbirimize sarılmak, dertleşmek, fikirlerimizi paylaşmak ve buradan bir çıkar yol bulmaktan başka bir çıkarımız, alternatifimiz olmadığı için ülkenin tüm muhalifleri bizler birbirimizi çok fazla sevmemiz gerekiyor. Onun için sizlerdeki Kürtlere bakışı kırmaya çalışıyorum. Selahattin Demirtaş'a bakışlarınızı kırmaya çalışıyorum.